Arkadaşlar hepinize selamlar. Yepyeni kanalımızın yepyeni bir videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bugün videonun başından da görmüş olduğunuz gibi 3 tane izleyicimize teker teker Porsche çıkardık. Öncelikle vermiş olduğunuz desteklerden dolayı sizlere çok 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 teşekkür ediyorum. Ve 300.000 aboneye çok az kaldı. Madem dedik 300.000 abone oluyoruz, o zaman gidelim izleyicilerimizin hesaplarına güzel bir şekilde Porsche'larını çıkartalım dedik.
Yapmış mıyım?
Dipnot düşmek istiyorum. Kesinlikle bu hesapların hiçbirine kendim UC yüklemedim. Hesap sahipleri kendilerine UC yüklediler. Ana olarak da bana açtırmak istediler. Ben de dedim ki o zaman 3 tane izleyicimizi bulalım. Üçüne de Porsche alalım. Böyle bir anı, bir hatıra, bir güzel video oldu. Videonun içerisinde hani ucuz miktarda nasıl Porsche alabileceğinizi de anlatıyoruz. Bilginiz olsun. Yani 8100 UC Porsche alabiliyorsunuz. Bakın bunun infosunu da zaten videonun sonlarına doğru veriyoruz. Bir hesapta deniyoruz ve Allah'a şükür başarılı oluyoruz. Bunun hatırına hemen alttan like'ları, abonelikleri ve bildirimleri kesinlikle tümünü almayı unutmuyorsunuz. Bizi izleyip hala abone olmayan, bak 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 sayıya bak, sayıya bak. Hemen abone ol. Şimdiden teşekkür ediyorum. O zaman arkana yaslanıp videoyu mutlaka sonuna kadar izlemekten çekinme kardeşim. İyi seyirler. Videomuzun ilk hesabı YouTube Metro'dan geliyor. Hesabında 26K UC var arkadaşlar. İlk hesabımız bu. Şimdi öyle bir şey yapacağız ki iki tane araç kartı almaya çalışacağız. Olmazsa zaten bir tane garanti alıyoruz.
Aynen.
İki tane UC şans paketinden bize 6K UC çıkarsa iki tane araç kartı.
Evet.
Çıkmazsa bir tane araç kartı alıyoruz.
Nasip de varsa.
Hemen şöyle birincisini patlattık. 2400.
Evet.
Bunun üstüne 6K verirse iki araç kartı.
Ben 3000'in üstünü hiç görmedim.
Abi 3000 üstü çıkması imkansız gibi bir şey.
İmkanı yok.
Bunu da patlatıyorum. 2400.
Yani.
Bugün açtığımız UC şans paketlerinden 2400 UC çıkıyor. 31K yakın UC'miz oldu. Şimdi Porsche gelelim. 36K UC barı yapsaydık zaten şu yukarıdan da bir tane araç kartı geliyordu. Umarım 2 atarsın ya. Umarım 6'dan 8'e pat diye geçer. Talhacım, Metrocum, haydi bismillah senin için şöyle geldik. Yapıştırdık bir tane. Yandı. Yandı, tamam. Buralarda yanabilir ama 5 ile 6 çok sıkıntı ya.
Zaten 3'teymiş bu.
Ne olur yorma. Özellikle 6. Bu da yandı.
2 atıyormuş direkt.
Yani bu videoda 2-3 takipçiyi birden alacağız. Umarım hepsi birbirinden şanslı olur.
Biraz.
Artı 1, artı 1. Yani bilemedim. Geldik. Bir tane daha vuruyoruz.
2
Hop.
Haydi oğlum.
zaten.
Yapıştırdık.
Güzel.
Artı 1 attı, kaç oldu? 5. Şimdi 5'e geçtik.
Şimdi bir iş gelebilir işte.
Şimdi buradan artı 2 atarsa, artı 2 atarsa mükemmel.
3 atarsa
Direkt tekte atarsa bir araç kartı daha alırız.
öyle mi?
3 atarsa
Amacımız bu hesapta 2 tane araç kartını almak.
Ben vurayım mı?
Ama nasıl çekeceğim ki elimi?
Vur.
Elimi çekemem, vurdum.
<laughs> Ay.
Yandı. Sendeyiz. Sendeyiz.
Belki parça da verirse olmaz mı?
Sen bir aç. Sen bir aç hayatım. Haydi.
Hadi oğlum. 3 gelsin.
Modlarımız chat'tedir inşallah.
Maalesef maalesef bu da yandı.
Aa,
Bunu da sen aç ya. Vallahi hadi.
Bunu da ben. Abi inşallah 3 atar ya.
Şöyle şöyle arkadaşlar, 2 atarsa 3'ü boş ver, 2 atsın. Bir tane 2 atması lazım. 1 attı.
hayır ya.
İşte şimdi sıçtık.
Bu batış. Bu batış hikayesi işte.
Şimdi sıkıntı değil mi?
Yok, 2 atarsa yine OP. <laughs> Beyler 2 atarsa yine iyi.
Evet, 2 atarsa iyi.
Atmazsa batış hikayesi bu. <laughs>
Atmazsa sıkıntı. Atmazsa harbiden sıkıntı.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Patlattık. Yandı.
Ah.
Oo. Ay, her basışta kaç k gidiyor?
Talha'cığım 5770 UC.
Abo.
Hadi oğlum ya, bismillah. Gülşah.
Geç abi, geç abi, geç abi.
Pardon.
<laughs>
Porsche'u patlattık. Anan avrat.
Ayda.
Sorun yok. Şöyle bir pozitifliğimiz var. Geçerse ve 2 atarsa ki geçecek zaten.
Ya istediğiniz gibi.
Mükemmel. Mükemmel.
Oo.
Beraber basalım.
Hayır sen bas. Hadi hadi.
Hadi oğlum ya.
İki atması biraz bir... Hayır.
İşte bu kötü oldu. Bu harbiden kötü oldu. Yani en kötü senaryo zaten buydu.
Kaç k gitti şu an?
Evet buydu.
Biz iyimser olarak dedik ki 8'e atarsa 2 araç kartı buradan, bir tane de sol taraftan alırdık. 3 araç kartı yapardı.
Aynen öyle.
Ama maalesef arkadaşlar işte buranın da böyle bir sorunu var. Talhacığım ben şunları topluyorum.
Kaç oldu oldu?
750 buradan da 9K UC sonra 750 2 araç kartı yapacak.
750.
Biz Talha'ya arkadaşlar şöyle bir Mirado çekeceğiz. Hemen Mirado'ya geliyorum. Porsche 911 Carrera. Talha'cığım doğru mu? Hemen ilk hesabımıza buradan.
Şöyle düzeltti mi?
Evet düzeldi. İlk hesabımıza Mirado'yu alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Artı 45 verdi. Ben bunu bir takayım. Hemen envanter diyorum. Hop kardeşim sedan. Tak tak taktık bakalım. Artık Talha'cığım bunu yengeyle birlikte düt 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 düt. Sen de o ikinizin bileceği iş. İlk hesabımız bu şekildeydi. Hemen bu hesaptan çıkalım.
Hayırlı olsun.
Sizler de benim gibi hesap.com.tr'den uygun, güvenilir, hızlı bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Burada Türkiye ID yükleme, global yükleme ve app'in yükleme seçenekleri mevcut. Biz tabii ki de Türkiye ID yüklemeyi seçeceğiz arkadaşlar. Fiyatları zaten görüyorsunuz. Ayrıyetten bir sorunuz olursa sağ altta canlı destek 7/24 hizmet veriyor. Farklı oyunlar için de hemen üst tarafta farklı oyunların app'in kodları mevcut. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Arkadaşlar normalde bu hesabı en sona bırakacaktık ama burada çok güzel bir taktik deneyeceğiz. Zaten bu taktiği daha öncesinden deniyorduk ve çok güzel ucuz bir şekilde arabaya sahip olabiliyorduk. Madem dedik ki kardeşim herkes multimilyoner zengin olmadığı için bu taktiği insanlara da gösterelim. Zaten çoğunuz biliyor.
Haberim yok.
10K UC garanti, 10K mıydı 12K mıydı? 12.500 UC'ye falan garanti bir şekilde arabayı alabiliyoruz.
12 falan.
Bilginiz olsun. Hatta bu hesapta daha önce denemişler. Envanteri açtığımda birikim kısmında toplamda arkadaşlar kaç araç jetonu vardı? Şöyle aşağı doğru indiriyoruz.
1156. Bu jetonların hepsi sadece 60 UC kullanılarak kasıldı. Bunda nasıl yapıyoruz? Daha önce kardeşim hesabına 8100 UC attın ya. Direkt girip hızlan mızlan demiyorsun. Açmıyorsun. Yapacağın şey çok basit. Oyunda toplayabildiğin kadar 30 UC kuponu, 60 UC kuponu, bunların hepsini topluyorsun. Alabileceğin yerlerden bir tanesi etkinlik dükkanı, diğeri de avantaj takası. Onu da etkinliklerden avantaj takasına geliyorsunuz. Burada hem Porsche'un UC kuponu var hem de 30 UC kuponu var. Bunların hepsini topladığınız varsayıyorum. Hatta daha önce Mythic sandığı alanlar varsa, Cyberweek sandığı alanlar varsa oradan da 60 UC kuponu çıkıyordu değil mi beyler? Yanlış info vermiyorum. Oradan da 60 UC, 10 UC siber hafta kuponları çıkıyordu.
Evet doğru.
Bunlar hesabınızda varsa zaten daha çok uygun alabiliyorsunuz.
30 UC.
Bunun da bilgisini verelim.
Hani anladınız mı dostlar?
Kuponları mutlaka değerlendirin. Kuponlar olmasa bile yine en uygun şekilde bir tane araç sahibi olabiliyorsunuz. Bugün bu hesapta bunu deneyeceğiz. Sadece 10 UC kuponu var bu hesapta. Hemen sizlere şöyle göstermek istiyorum. Geldim. Bakın 10 UC kuponundan şu an 23 tane kalmış. Ki kaçtan harcadın lan kupon Jaxeri?
Kanka şeyleri falan harcadım. Diğerlerini harcadım ya. Bunları hiç harcamadım. 50'lik kuponlar var ya. 30 UC'lik.
Ha, 50'li kuponlar, 30'lu kuponlar. Yani arkadaşlar anlayacağınız buraya işleyebilecek tüm kupon yerlerini gösterdik. Oradan girip teker teker kuponları toplarsınız. Yani enayi olmayın. Gidip de o kadar para vermenize hiç gerek yok. Yani daha bir tane Porsche istiyorsanız bunu mutlaka deneyin.
Tamam kardeşim.
Oğlum bu arada çok fark var ha. Normalde bir Porsche 20-22K UC çıkıyor.
Evet bayağı.
Burada 12K UC garanti bir şekilde alınabiliyor. Yapacağın şey animasyonu geç, hızlanmaya başla diyorsun. Tak. Kardeşim geçer misin? Artı 1. Artı 1 verdiğinde 3 kart alabiliyoruz. Güzel yanı artı 2 atarsa kaçtı lan? 9 muydu?
9.
9.
Ve oradan baktığınız zaman 100 UC, 100 UC kâra geçiyorsunuz. Oğlum baya fark var. Yemin ederim baya fark var.
Çok iyi bu arada.
Şimdi artı 2 atarsa fark göstereceğim. 50 UC 50 UC bastık ya. 9 parçayı daha yeni şu an yapabildik. Ama bir anda 2 atarsa tam 100 UC kâra giriyorsunuz.
Hadi ya.
Sen satın almayı topladın mı bu arada?
Oran orantı olarak çok güzel. Ha, toplamadım, teşekkür ediyorum. Satın alma hediyesinden de tabii ki de 1500 UC falan geliyor. Oğlum çok OP la.
Ya genelde insanlar şey diyor, bir tane aracım olsun yeter.
Güne yakın UC geliyor evet. Oy.
Aynen, bir tane araç içinde gidip de 10.000 lira vermenize gerek yok arkadaşlar. Açık konuşmak gerekirse. Yani bunu mutlaka deneyin. Hatta ben sırf örnek olsun diye bunu göstereceğim videoda. Bilmeyenler vardır, bilenler vardır. Bu arada hiç artı 2 atmıyor oğlum. Bu nasıl kötü bir hesap
Kardeşim ver ben bir artı 2 alayım.
Harbi artı 2 niye
ya?
Ya sen belli bugün gününde değilsin.
vermiyor?
Normalde full artı 2 atması lazım. Şu an 1170.
Bu işi bana getireceksin. Bak ama tek
Adam oğlum.
Oy.
baba.
Bak ne oldu?
Güzel.
9 tane verdi.
9 verdi.
100 UC kâra giriyoruz. Yani o 20 kere attığını düşün. 2000 UC. Baba Allah bereket versin ya.
Peki 3'e atarsan oğlum?
3'e atarsa 30 parça.
Hadi ya.
Oğlum 3'e inşallah ya 3'e atar. İnşallah 3'e atarsa çok farklı bir dünya ya.
Hadi oğlum. Alacağım.
Ama şunu da belirt. Oradaki eşyaların olması lazım sende.
E tabi ilk başta 3.
Evet.
seviyeye çıkarken arkadaşlar oradaki eşyaları topluyorsunuz. Ondan sonra dönüşmeye başlıyor. Yani bunu biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Yani öğrenmiş oldunuz. Bir de çok böyle düşük maliyetli.
Oha.
Sadece burada nereden kaybediyorsunuz? Zamandan. Kardeşim bırak, paradan kaybetme, zamandan kaybet ya.
Valla otur şunu al kuzenine.
Ya en kötü kardeşine yaptır bunu, kuzenine yaptır. Ver küçük çocuğun eline tak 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 yapsın. Bir tane de cips ısmarlarsın.
Aç küçük çocuğun RP'sini kardeşim.
<laughs> Böyle totalde 12K UC lazım. 12 bilemedin 13K. Yani bu şekilde arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bunu da yapın yani. Kimse Türkiye şartlarında ultra milyoner değil. PK gireceğiz. PK gireceğiz. Şeymacığım, Hamzacığım, Deniz. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Çift patlamayı açmadım. Açacağız. Hele hele hele. Kardeşim sapıtma ya. Lütfen. Abi 15K'ya 3 tane. 15K'ya 3 tane nasıl aldın la?
Sağlam kuponu varsa alır bu arada.
Of, eskiden buraya bir tane video koymak istiyorum. Bizim şu an kapalı olan kanaldan.
50 UC kuponu değil mi? Ah
50 UC
Ay,
be.
4K'ya yemin ederim 4K UC'yi bir tane
Hayır. 3800'e falan alınıyordu hatta.
öyle bir şey de var.
ya 4K ya da 3850 UC arkadaşlar.
Evet evet.
Biz garanti bir tane araba alıyorduk. Sonra
Oyun 24 saatte kaldırdı. <laughs> 24 saat.
taktiği Türkiye'ye duyurunca <laughs> PUBG Mobile dedi ki kardeşim sen ne yapıyorsun?
Orada dur.
Taktiği kaldırdılar ya. Yoksa çok güzeldi ya.
Aa, 60 UC'ye geldik galiba.
Ah be.
Kuponlarımız an itibariyle bitti. Artık abi 60 UC'ye geçiyoruz. En can alıcı kısmı böyle. Kupon olunca çok worth oluyordu ya abi.
Evet.
Anla ki.
Peki şu an kaç parçamız oldu başladığımızdan beri?
Şu an 1156 değil mi? Abi elimizde toplamda şöyle gösteriyorum kardeşim. 1231 adet oldu.
Maşallah.
Geriye 260 tane mi ne kaldı baba? Ve elimizde 4.5.
Bu UC'yi alabilecek miyiz?
Tabii ki de manyak mısın? UC artacak bile. Sen ne diyorsun ya?
Peki bir şey soracağım. Hiç açmayan biri 8100 yüklese alacak ya ilk gelenleri.
Hı hı.
Yine de alabilir mi?
8100 UC yüklense, satın alma bonusları toplansa 10K yakın UC alıyor. 10K ile 1200 falan ya. 1200 1200. Oğlum yine iyi.
Eğer şanslıysa artı 2 artı 2 giderse alabilir bir ihtimal.
Heh, bu şekilde artı 2 giderse alabiliyor. Ama biz yine en kötü ihtimali hesaplayalım. 8100 UC'de 1200 kupon falan topluyorsunuz. Ama UC kuponlarını sağdan soldan toplamanız lazım. Bilginiz olsun. Arkadaşlar burada diyelim ki elim çok yoruldu, parmağım çok yoruldu, basmaktan sıkıldım. Hemen tak abin devrede.
Hemen.
Yapıştır oğlum. Yapıştır aslanım. Adamsın.
Abi ben 3 görmek istiyorum.
Bak artı 2.
Oy,
Artı 2.
Bak.
iki geldi.
Bu ikinci oldu bak.
Bak gör 100 UC cepte.
Anladım.
Rahmancım teşekkür ediyorum. Roma Lvarcix. Oğlum artı 3 niye atmıyor?
Artı 2 attı abi.
Oğlum 9 da çok iyi he bu arada. Sen var ya belasın.
9 çok iyi.
Vay be. Carl daha kendi hesabına Babe diyorum ya. Babe hesaba bir tane açmadık ya.
Olur öyle arada ya.
Ruken teşekkür ediyorum ya Ruken. Toplamda 2630 UC harcadık arkadaşlar. Sol taraftan bize 100 parça direkt verdi. Totalde olan sayı da 1419 oldu.
410 bitti bile abi.
Yani Bu 9K UC harcadığınızda sol taraftan size 400'e yakın parça geliyor. Oğlum çok OP ya, maşallah maşallah akıyor.
Bu da ben bunu senin hesapta yaparım ya.
Yani paramız... Aa harbi lan, benim hesapta full böyle yapalım mı?
Zaten jeton var ya sende.
Evet.
Bir de yanlar da yok.
Kanka Allah çarpsın 30-40K 50K UC yükleyip böyle yaparım ha.
Oo, fena olur ha.
Sana yaptırırım. Adem yorulursa MyZex'e yaptırırız. MyZex yorulursa.
La videonun girişini burada atarsın. Gidersin eve gelince tüm hepsini harcarsın.
He ya, ben giderim kızlarla takılırım, siz halledersiniz bunu.
Aynen öyle kanka.
Adamsınız.
Geleceğim. Uy.
Oo.
Artı 3.
İlk defa artı 3 attı. Anahtarlık falan varsa hesapta direkt 30 puana dönüşecek. Yoksa ilk başta anahtarlıkları toplayacağız.
Yapma ya.
Mesela yokmuş.
Ya.
Ya olsaydı işte 30 veriyordu.
30 puan.
30. Anlamına avradını. Evet arkadaşlar Sky'cım evet.
Uy.
Of.
Yine getirdim.
Tamam, bir tane daha artı 3 getirdik ama daha
Oo, çok iyi.
Paraşüt.
demin anahtarlık almıştık. Şimdi paraşütü alacağız.
Bu da yok.
Yani bunlar işte en erken <laughs> şekilde almamız lazım. Anladınız mı? Oğlum 30 veriyor ha, az değil bu arada, yemin ederim.
Bir daha getireceğim.
Evet maşallah maşallah. Arkadaşlar taktik çok güzel olduğu için biz birazcık gaza gelip buradaki 500 UC'yi falan fazladan harcadık. Şu an elimizde toplamda şöyle envanterden de görmüş olduğunuz gibi tam tamına 1527 adet oldu. Bununla gidip istediğiniz Porsche alabilirsiniz. Biz burada hesap sahibine sormak istiyoruz. Hesap sahibi, hangi Porsche istersiniz?
Efendim kardeş.
Hangi Porsche?
Ha, şöyle bir şey yap. Hesaptaki araçlara bak, zaten neyin eksik olduğunu anlayacaksın.
Oo, güzel bir info geldi.
Aynen.
Envantere girelim.
Bence anlayacaksın zaten.
Ben bakıyorum. Uaz, geç Uaz kullanmasan da olur. Sedan'da var. Mirado'da var.
Var.
Ha, Uaz'da yok.
<laughs> Galiba
Aynen öyle.
Ha.
kullanması da olmaz.
Kullanmasa da olmazmış.
Galiba Uaz istiyor. Galiba Uaz istiyor.
Ama Cooper çok iyi ya.
Hemen Porsche giriyoruz ve hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde kardeşim ödül alma, bir tane araç kartı.
Pembe olanı alalım.
Kendime yollayayım la. Porsche diyorum.
<laughs> Armada yollayamaz.
Yollayamazsın ki kanka.
Porsche,
Yollayabilirsen yolla da yollayamazsın.
Ah be.
Porsche. Kanka bu çok güzel ya. Bunu alabiliyor muyuz? Ha, yetersiz diyor.
Bunu alamıyorum.
Tamam, biz bunu alıyoruz arkadaşlar. İkinci hesaba hayırlı.
Oy, bu da iyiymiş.
Güzel ama ha.
Oğlum bu çok güzel ya. Alem yiğit görsün
Oo.
Sesi mesi güzel.
arkadaşlar.
Çok güzel.
Sesi güzel de keşke param olsa da alsam diyorum. Artı 45 Porsche.
Oo.
Baba mükemmelsin ya. Valla. Ben hızlı bir şekilde bunu arkadaşlar arka plana almak istiyorum. Geldim şöyle.
Araç fight'ı atılır bunun.
Hop Uaz. Oo, bu arada harbiden hesapta sadece Uaz eksikmiş.
Vallahi var ya.
Vay be.
Ben küçük oldum.
Urus'a da benziyor bak.
Oy, çok iyi durdu
Bak
Urus'tan sonra
var ya.
kokuya bak.
güzel gelen araç.
Kokuya bak. Para kokuyor, para kokuyor.
Ne yapıyorsun?
Maşallah.
<laughs> Korktum.
O zaman ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde arkadaşlar ikinci hesabı taktikle yaptıysak üçüncü hesaba para basıyoruz. <laughs> Hızlı bir şekilde ikinci takipçimizin hesabına geçiyoruz. Bu hesapta 24.305 UC'miz var. Ayrıyetten bir tane de satın alma hediyemiz var. Garanti bir şekilde aslında biz bir Porsche alabiliyoruz. Ama iki kart atarsa işte o zaman fıstık gibi olur. Hemen şuradaki UC şans paketimizi Adem'e açtırıyorum. İlk hesaba bir tane aldık.
Evet.
İnşallah bu hesaba iki tane birden alabiliriz.
Bismillahirrahmanirrahim.
2400 totalde 24'ten 26.705 UC'miz oldu.
Güzel.
Bu arada bu hesap kaç destansı oğlum? 48 koleksiyon hesap. Bir dakika ya. Galiba destansı göster... Şaka yapma ya.
Ya ucunda ya geçmiş.
Oğlum destansı gösteriş olmamış bir hesaba Porsche alıyoruz. 43 destansı. Ay maş. Bu arada nihai seti fulllemiş bu. Nihai set komple full. X-Suite'ler full. Firavun var. RP'den gelen destanslar vesaire var. Maşallah. 50k popülerliği de bana saklamış. Kendisine teşekkür ediyorum. Buradaki 50k popüler. Hatta ilk onu alayım ya.
Al al.
İlk 50k popülerliği hızlı bir şekilde dızlayalım. 51 62 52 614 diyorum. Ara buradan kendime hızlısından 50k'yı dızlayalım arkadaşlar. Hakkımızdır. Oo. Vallahi bu birazcık şey oluyor ama aldım bunu.
Uy.
Şöyle baktığınız zaman ekstra alabileceğimiz bir... Nerede 50k'da? Aa ben göremiyorum. Aa burada.
Burada ya.
Gözler de gitti. Hemen bir tane kalp koyuyoruz ve buradan Porsche'umuza geçiyoruz.
Haydi bakalım. İnşallah iki tane alabiliriz.
Bakalım bu videoda 3 hesap dedik. Şu an ikinci hesaptayız. Porsche geliyorum. Haydi Porsche. Haydi Porsche. Haydi bismillah. Oğlum 6'dan 8'e atarsa var ya, bizden iyisi yok ya.
Kupon mupon almayacak mısın?
Abi direkt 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 patlatıyoruz. Direkt olduğu gibi. Artı 2, artı 2 ile başladık.
Uy.
Bu arada kötü bir haber.
İyi mi kötü mü bilemem.
Ha.
Kötü bir haber. Evet, artı 2 ile başladık. Patlattım bir tane daha.
Hiç açıp görmedim.
Yandı.
Yandı. Yandı. Olur olur olur. Artı 1 atarsan çok iyi olur ya.
Haydi oğlum.
Artı 1, 2 attı.
Nereden gördün abi?
Oğlum bu ileriye doğru gidiyor bak.
Üstteki ileriye gidiyor ama aynen kırmızı görünüyor.
Açmadan önce bak. Bak açmadan önce yukarıya bakın. Bak bara bak, gördün mü?
3 oldu.
3 oldu.
3 oldu. Güzel.
Ama az önce mesela 4'teydi ama kırmızı gördü.
Evet garip. Çok garip. Hemen geldik. Bir tane daha patlatıyoruz.
Bak mesela.
2.
25k UC'miz kaldı.
2 atması lazım.
Yandı. Buralarda yansın. Önemli olan 5 ve 10 10 500 parça mı?
Al.
Şaka
Güzel.
Uy.
yapma.
Güzel.
500 parça çok çok güzel oldu arkadaşlar.
Ay maşallah.
Bu 500 parça harbiden fıstık gibi oldu. Hesabın ilk 500 parçası. Oğlum yok mu iki tane daha atması?
Sen satın alma bonusunu satın alma yerinden aldın.
Evet. Umarım bir tane daha atar ya.
Bir tane daha atarsa çok iyi.
Bir tane daha atarsa 1000 olur. Vallahi var ya iki araç kartı alabilirim ha. Bir tane daha atarsa bir ihtimal daha var.
Hadi oğlum.
Haydi Adem vur.
Hadi oğlum.
Vur.
Hadi oğlum.
500 UC'ye geçtik. Deniyoruz.
Bismillah.
Umarım ikinci hesabımıza artı 1.
İyi mi?
Yani fena değil. Güzel. Buradan direkt 4'e geçir. Hadi oğlum. 1000 UC artık sıkıntıya girmeye başlıyoruz. Yandı.
At bari.
Geri at, şey at.
Bir daha git. Bir daha git. Gitmedi. Lan bir daha gitsene, ver 500 daha ver. 500 daha ver.
Çok iyi olurdu. Yanlarla beraber şey yapar mıydık onu?
Hadi. Hallederdim. Hallederdim. 1500 yapardık onu. Bir tane daha atarsa 1500 hayırlı olsun. İkinci hesaba iki tane araç.
Hadi.
Oo, buradan 7'ye. Adem 7'ye.
İşte başladık.
Şimdi başladık arkadaşlar. Asıl olay burada başlıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Buradan sonrası yandı.
Artı 2 atsa da kurtulsak ya.
Yandı. 2 atsın ya Adem. Hadi vur vur vur.
Değil mi?
Sendeyiz. 2500 UC bandı.
Hadi Adem hadi.
Sıkıntı.
Bismillah.
Artı 2 yandı.
Hadi.
Bende. Bende.
Abi 3 atar inşallah.
Umarım artı 2 atar. 14K UC cebimizde kalır. Geldim. Şöyle patlatıyorum.
3 3
Artı 2 veya artı 3. 3 görmedim.
3 3 3 3.
Artı 1 geldi.
A!
Burası sıkıntı.
Bari parça ver ya.
Aa, hatta olmama ihtimali bile var.
Hadi ya.
Olmama ihtimali var. Ana ne avradını. Bu arada büyük sıkıntı. Bu çok büyük sıkıntı. Oğlum niye böyle oldu? Çok yaktı.
Evet çok yaptı.
Aşırı yaktı.
Hiç 2'de 3'te geçti ya da 3'te geçti.
5800 UC. Abi şu soldan toplayalım. 100 geldi. Şöyle 275 alıyoruz. Bir 500 verse neler neler yapılır da. Hadi be oğlum ya. Adam sen aç.
Bari tekli geçse ya.
18 beni de alabiliyorsun değil mi?
Ya sen aç, sen aç, sen aç, sen aç. Hadi, hadi oğlum.
Hadi oğlum lütfen ya.
Haydi bismillah arkadaşlar. İkinci hesap. Ana ne avradını.
O!
Abi geçmesi lazım.
Çok çok büyük sıkıntı.
Geçmesi lazım.
Yemin ederim aşırı büyük sıkıntı.
Bismillah.
Ha gayret oğlum.
Çok dua
Ha gayret. Ha gayret. Son kurşun. Son kurşun. Son kurşun.
Ve yapma ya.
Ananı avradını. İşte bahsettiğim sıkıntılardan bir tanesi buydu. Soldan 375 daha alıyoruz.
Ulan bir tane 500 verse iki tane alacağız.
Şöyle bir, evet şu an bu arada 1254 1500'den bir tane araç geliyordu arkadaşlar.
Evet.
Hı hı.
1500'de bir tane araç geliyor. 254 60 uca 60 uca kasılır mıydı acaba ya?
Bilemiyorum.
Ne diyorsun? Bir dakika. Envanter kısmından şöyle etkinlik kuponu bir şey yok mu ya? Veya avantaj takasında. Oğlum 30 UC var. Ver 3 tane. Ver hemen.
Al buradan.
Olmadı tek tek şeyle tamamlarız da. 2300 UC'ye bir araç daha geliyor. Evet, mantıklı.
Evet evet.
Mantıklı. Porsche'dan şunları da alalım.
Ya atarsa 2 tane de alabiliriz de işte gelecek mi?
Bunlar lazım olacak. Bunlar lazım olacak. Bunları değerlendireceğiz. Şöyle hop aldım. Bir 3K takviye lazım. 3K takviyemiz yapılsın abi. Ekstra da etkinlik dükkanından 30 UC kuponlarımızı alamıyoruz. Alamıyoruz. Tamam, bir takviyemiz gelsin. Ondan sonra Porsche kaldığımız yerden devam edelim. Şu an 1254. Bir tane bastık geçti falan filan.
2 geçirirse
2, bu arada 2 atma ihtimali de var. 2 atarsa
işte
Çok iyi.
fıstık 3 tane araç kartı olur.
bundan sonrası iyi olur da.
Şu an var ya, basacağımız UC ile birlikte 2 atarsa 3 tane araç kartı olma ihtimali olabilir. Bakalım. Arkadaşlar takviyemizi yaptık. Bu şerefi Adem'e bırakıyorum.
Beraber.
Haydi bismillah. Şunu yap.
Hadi bir 2 olsun ya.
Heyecan ver, heyecan ver. Birazcık heyecan ver.
Haydi bismillah. Haydi.
Yanlardan sarı sarı yanarsa çok tatlı olacak. Umarım.
Yok abi ya.
Ah be.
İyi denemeydi. İyi denemeydi. Şöyle bir avantajımız var. Hemen buradan bir araç kartını alıyorum. Sol alt arkadaşlar şöyle sizlere de göstereyim. 1254 oldu. 250 parçacık kasılır. Muhtemelen 2K UC'ye burası 1500 olur. Buradan da bir araç kartı gelir. Bilginiz olsun. Biz muhtemelen bunu alacağız. Hemen doğrulatalım. Hesap sahibine şunu bir soralım. Bunu çekeriz. Yolumuza devam ederiz. İlk hesabı aldık. İkinci hesabı da alıyoruz. Aslında ilk hesabım da böyleydi he.
Evet, ucunda kaldı. Ona da iki yakındı.
Evet. Onlar da 2-3K UC halledilecek şeyler. Şöyle hesap sahibinden info gelsin. Direkt arkadaşlar. Tak. Doğru mu? Doğru mu info? Info doğru mu? Arkadaşlar hesap sahibi tamamen bize bıraktı. Ben kesinlikle ilk hesaba Cooper'ını almak istiyorum. Zaten orijinal Porsche rengi budur ya. Bizim için budur. Ben bunu alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. İkinci hesabın ikinci Porsche. Baba 10 numara oldu.
Güzel.
10 numara oldu.
Uy.
Ben bunu hemen takmak istiyorum. Hemen hemen seri bir şekilde envanter. Buradan da sedana geliyorum ve Cooper'ımızı takıyoruz. Oğlum bunun rengi böyle miydi lan?
Ne lan? Siyah oldu lan bu.
Bakalım.
Ya öyle bir şey ki takipçimize oyunda olmayan Porsche aldık ya.
<unintelligible>
Daha biz ne yapalım bu adamlara ya? Oğlum bu arada bunun rengi <laughs> niye böyle? Siyah.
Ama böyle de güzel ha.
Siyah Porsche. Evet bu arada böyle de güzel. Oğlum böyle daha güzel oldu lan sanki.
Bizim Porsche benziyor.
Daha iyi ya.
Evet bizim o gerçek hayattaki Porsche benziyor.
Bizim Porsche benziyor. <laughs>
Ananı avradını sardı. Sarar. Fıstık gibi oldu arkadaşlar. Arkadaşlar artık videomuzun sonuna geliyoruz. Videodan çıkmadan önce kesinlikle birer like atmayı ve sağ alttan hala kanala abone olmayanlar. Bakın burada kimin abone olup olmadığı yazıyor. Bu oranı düşürebildiğimiz kadar düşürelim. 300.000 aboneye de şu kadarcık kaldı. Sen yoksan bir kişi eksiz diyoruz. Allah'a emanetsiniz. Yarın görüşmek üzere.